Kapadokya'da tarihi yatırım fırsatı. Kapadokya, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve her yıl milyonlarca turisti ağırlayan eşsiz bir coğrafya. Peri bacaları, yeraltı şehirleri ve balon turlarıyla dünyanın en çok ilgi gören destinasyonlarından biri. Üstelik yılın 12 ayı turizme açık yapısıyla sürekli değer kazanan bir yatırım merkezi. Projemiz Özkonak Yeraltı Şehri'nden projemize yalnızca 1 kilometre, Belha Manastırı'na ise 7 dakika, Avanos merkeze 15 dakika, Ürgüp ve Göreme 30 dakika, Havalimanı 35 dakika mesafede yer alıyor. Kapadokya 2 projemiz Nevşehir Avanos Özkonak Mahallesi'nde toplam 42 bin metrekare arazi üzerinde 99 parselden oluşmaktadır. 250 metrekare ile 477 metrekare arasında değişen turizm villa imarlı ve müstakil tapulu arsalarıyla bölgenin gelişen turizm potansiyeline değer katmaktadır. Siz de yatırımınızı güvence altına almak ve kazanca dönüştürmek için hemen iletişime geçin, fırsatı kaçırmayın.